Evet değerli izleyiciler, şu anda yayındayız. Miraç T V'den yayın yapıyoruz. Kaskar Televizyonu, Stüdyo, Leyza, Pozitif, Reklam, Kabul Müzik ve Türüt Fırın ve Miraç Kundura katkılarıyla bu yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Değerli izleyiciler, yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor. Sizler bizleri izliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Bizler de sizlerin sevdiklerinizi dünyanın neresinde olursanız olun sizlere getiriyoruz. Özlem bitiyor. Değerli izleyiciler, şu anda da yanımda çok sevdiğim değerli bir abim var. Yıllardan beri kendisini tanırım. Çok severim. Efendiliğiyle, dürüstlüğüyle çok değerli bir abimiz. Bak böyle çok gayet rahat duruyor.
Evet.
Ee, ama e, konuşturacağız tabii. Bir hoş geldin diyelim, sohbetimize başlayalım. Evet, hoş geldin abi, nasılsınız?
Hoş bulduk Miraç Bey. Nasılsınız efendim?
Eyvallah, sağ olasın. Şu anda yayında Miraç T V'desin. Miraç T V izliyorsun.
Evet.
Evet, sizi izleyiciler açısından isim, soyisim, memleket neresi?
İsmim Servet Yalçın, Amasya.
Ama sen neresi?
Amasya Taşova Gürüsü köyündenim.
Evet. Yaş kaç Servet abi?
Yaş elli dört.
elli dört. Allah uzun gün hayırlı ömürler versin.
İnşallah.
Ee, Servet abi, e, yayında e, bizim olmazsa olmazıdır.
Efendim.
Servet abimiz evli.
Evliyim, üç çocuk babasıyım.
Servet abi, e, Allah bağışlasın. E, evlilik nasıl yaptınız? Sevdalık mı yoksa görücü usulü mü?
Yok yok. <laughs> Görücüsüyle.
Görücü usulü.
Görücüsüyle.
Yani yıldırım aşkı gibi değil.
Yok yok, yıldırım aşkı yok.
Yok mu?
<laughs> Yok yok.
<laughs> Görücü usulü.
<laughs> Görücüsüyle.
Ha, şöyle mikrofonu.
Görücüsüyle.
Evet, Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Amin amin.
Ee, kaç çocuk vardı?
Üç çocuk var.
Kız erkek.
Üçü de erkek.
Allah bağışlasın. Ee, Allah bahtlarını açık etsin.
Amin. Amin amin.
Servet abi yaş elli dört dedi.
Evet.
Ne işle uğraştın gençlik yıllarında?
Gençlik yıllarında boya fabrikasında çalıştım. Emekli oldum.
Ne zaman emekli oldun?
iki bin dörtte emekli oldum. Şu anda bir iş yapmıyorum yani, serbest geziyorum.
Evet. Emekli oldun nasıl olsa.
Allah nasip ederse Nisan on dokuzunda Ümre'ye gitmeyi düşünüyorum.
Oo maşallah, Allah kabul etsin şimdiden. Allah bizlere de nasip etsin inşallah.
Allah razı olsun. İnşallah.
Memlekete gidiyor musun?
Memlekete gidiyorum. Senede bir gidiyorum.
Senede bir gidiyorsun.
Evet.
Evet. Ee, tabii memlekete gitmek lazım.
Tabii tabii.
Ee, Servet abi, dünyanın her yerinde bir sürü sevdiklerim var.
Evet.
Ee, sevdiklerin yayında sizi görünce özlemlerini gidermiş olacaklar. Onlar da sizlerden ee, bir şey bekler yani, selam, sevgi. Ne söylemek istiyorsun sevdiklerine?
Tabii tabii. Bütün sevdiklerime selamımı söylüyorum.
Selamlar gönderiyorsun.
Evet, selamı gönderiyorum.
Yengeyle kaç yıldır evlisiniz?
Yine otuz dört senedir bir evliyiz.
otuz dört senedir evlisiniz.
Evet.
Allah mutluluğu daim etsin. Hiç böyle şamata gürültünüz oldu mu?
Oluyor oluyor. Ara sıra çok oluyor.
Ara sıra oluyor. Değerli izleyiciler, Servet abimizin e, hanımı da burada. Kamera arkasında. Kamera arkasında e, yayına e, görünmek istemiyor. E, onda orada kavga gürültü oldu diyor. O, gülüyor o da. E, ama o iş, işin esprisi, e, birbirisiz duramazlar yıllardan beri, değil mi?
Tabii tabii yok. Tabii tabii birbirini seviyoruz.
Evet. Hanımlar niye böyle nazlı oluyor Servet abi?
Ne bileyim, Allah'ın yarattığı işte onları.
Yani beylerine böyle naz yapıyorlar, değil mi?
Evet, evet.
Aslında onsuz duramaz.
Tabii tabii.
Böyle hep naz yapar, değil mi?
Evet, <laughs> naz yapanlar.
Evet. Öldükten sonra Allah gezdiğinde o zaman ah daha kıymet bilinecek.
Evet.
Ama Allah gezdiğinden e, değil mi?
Evet inşallah.
Evet. E, böyle e, hanımlar, beyler birbirine saygılı olacaklar, birbirlerini sevecekler. Hem sevdiği zaman Yaradan açısından hem kullar açısından da e, hoşnutla karşılanır biliyorsun.
Tabii tabii.
E, Servet abi, biz sizi yıllardan beri tanıyoruz. E, sizi çok seviyoruz.
Evet.
Siz de bizi sevdiğinizi e, sizden duyalım.
Allah razı olsun.
Ne kadar kaç senedir tanıyorsun biraz kardeşimizi.
Bir, şimdi ben seksen yedide geldim buraya. seksen yediden beri tanıyorum ben sizi.
Evet, e, iş yerimize gelip gidiyorsun.
Evet. Gelip gidiyorum.
E,
Selamlaşıyoruz.
e, ayakkabı konusunda olsun, e, bir soy.
Yok.
Hiçbir zaman masada kalma olmadı değil mi? Ameliyatlarım hep başarılı geçti.
Hepsi başarılı geçti Allah'a şükür.
Başarılı geçti. Yıllardan beri e, değerli izleyiciler, e, Servet abimiz dedik ya, e, efendiliğiyle, dürüstlüğüyle çok değerli bir abimiz.
Evet.
Böyle borcuna da sadık olan birisi. E, bakın şu anda da Allah'ın izniyle Umre'ye de gidecek. Allah şimdiden kabul etsin.
İnşallah.
E, mübarek yere gitmeyi. Yengeyi de götürüyor musun?
O gitmiyor kendisi.
Daha sonra.
Daha sonra gidecek inşallah.
Öyle mi? <laughs> Daha sonra.
Torun bakacak herif, torun bakacak.
Ol. Servet abi çok teşekkür ederiz.
Şey ederim, Allah razı olsun.
Ee, anlatacağım bir anım var mı izleyiciler açısından?
Yok. Allah razı olsun. Öyle bir anam yok öyle.
Ama bunlar arşivde kalıyor. Ee, insanlar öyle gider.
Tabii tabii bizden, bizden bir hatıra olarak kalsın size.
Böyle görüntüsü kalıyor. Evet, yeni torunların izleyecek dedesini.
Var var bir torun, bir torunum var Allah bağışlasın.
Var değil mi?
Ha, dört aylık.
Oo, maşallah maşallah.
Her gelinleri götüreyim de sana.
Torun seviliyor. Evet.
Evet, seviliyor.
Evet Servet abi, e, size bir e, hediye armağanımız var. E, bunlar Osmanlı tarihi e, değil de Osmanlı tarihine benzer bir e, hatıra altında Karadeniz Keşanı peştemali var.
Evet. Evet.
Bunun özelliği farklı. Diyeceksin bana özelliği ne? Soğuk su koyuyorsun, hiç soğuma yok.
Evet.
Sıcak su koyuyorsun, dolduruyorsun. O da soğumuyor.
Evet.
Yani öyle bir özelliği var. Bunlardan e, çok fazla da yok. Şanslı adamsın.
Evet.
E, bunu kullanırsın, bize hatırlarsın. Bir de sizi kaplıcaya gönderelim.
İnşallah.
Afyon'a gider misin? Termal tesislerinde.
Şu anda gitmeyi düş ileride düşünürüm gitmeyi.
E, verelim sana hediye. Bizim var e, Afyon termal tesislerinde gönderelim. E, hanımla mı gitmek istersin yoksa yalnız mı?
Yani giderken hanımla gitmek isterim.
Olur <laughs> yengeyle beraber.
<laughs> Hanımla gitmek isterim.
Ama bazen gargaresi oluyor değil mi?
<laughs> Olur alacak. Arası olur kalabalık.
Evet, evet. Çok teşekkür ederiz.
Şimdi
Ee, güzel bir sohbet oldu değerli izleyiciler. Ee, Allah uzun gün hayırlı ömürler versin. Ee, çok değerli bir abimiz.
sağ ol, Allah razı olsun.
Kameraya şöyle bir yakışıklı sallayalım.
<laughs>
Yayından e, işlemi alsın. E, yayından çıkabilirsin. İşlemi alıyorsun.